Merhaba, ben tez yazdırma nokta com sitesinden Burak. Bugün sizlerle Tez Nasıl Yazılır adlı eğitim serimizin altıncı dersi olan Tez Savunması Nasıl Yapılır adlı dersimizi inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Tez savunması, bir yüksek lisans veya doktora öğrencisinin hazırladığı tez çalışmasını bir jüri önünde sözlü olarak sunup çalışmasını savunduğu akademik bir sınavdır. Tez savunması öğrencinin tez konusunu ne kadar iyi anladığını, araştırmasını nasıl yürüttüğünü, bulgularını nasıl yorumladığını, bilimsel katkısını ve özgünlüğünü, eleştirilere karşı nasıl yanıt verdiğini göstermesi ge- gereken önemli bir aşamadır. Tez savunması süreci nasıl işler? Tez teslimi. Öncelikle öğrenci tamamladığı tezini danışman onayı ile birlikte üniversiteye teslim eder. Jüri oluşumu. Üniversite, öğrencinin alanında uzman, üç beş kişilik bir jüri kurulu oluşturur. Savunma tarihi belirlenir. Savunma tarihi ve yeri ilan edilir. Sözlü sunum. Öğrenci tezini genellikle on beş otuz dakikalık bir sunumla anlatır. Soru cevap. Jüri üyeleri tezin içeriği, yöntemi, kaynak kullanımı gibi konularda sorular sorar. Değerlendirme ve sonuç. Jüri, öğrencinin sunum ve yanıtlarını değerlendirerek tezini kabul eder, düzeltme ister ya da reddeder. Tez savunmasında nelere dikkat etmeli? Konuya hakimiyetinizi gösterin. Sunumunuzu sade, açık ve mantıklı bir sırayla yapın. Jüri sorularına açık, savunulabilir ve akademik düzeyde cevaplar verin. Tezin güçlü ve zayıf yönlerini biliyor olun. Kaynaklara hakim olun. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Tezle ilgili daha fazla video için kanalımızı takip edebilir, videomuzu beğenebilir veya tez danışmanlığı almak isterseniz tez yazdırma nokta com sitesinden ya da ekrandaki telefon numarası üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz.